Hoş geldin sevgili Kova burcu, yükselen güneş, ay burcu Kova olanlar, her biriniz hoş geldiniz. İlk defa izleyenler varsa beni, sizlere de merhaba demek istiyorum. Umarım aramıza katılırsınız ki bu beni çok mutlu eder. Şimdiden her beğeni için de ellerinize sağlık. Sevgili Kova burçları, gelin hiç vakit kaybetmeden bu haftanın genel enerjine şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz üzere bu destemden kartlarımı sizler için niyet aldım, seçtim. O halde başlıyorum sevgili arkadaşlar. Hafta başlangıç enerjisine şöyle baktığımız zaman dünyevi konuları ele almak isteyeceksiniz. Hani hatırlıyor musunuz Şubat ayına yönelik e, sizler için bir açılım gerçekleştirmişim sevgili Kova burçları. Hep ne diyordum? Artık hani ayağa kalkma zamanı gelmiş sevgili Kova burcu. Şimdi dünyevi konularını ele alırken şunun da bilincinde olacaksınız. Gerçekten de siz ne istiyorsunuz? Hani bu monotonluktan sıkılan Kova burçları, keza sürekli hani çaba veriyorum bir türlü karşına alamıyorum dediğiniz alanlar var ya, her birinizin gündemi farklı olsa da sevgili Kova burçları, birçoğunuz tabii ki de yükselen burçla alakalı. O yüzden her açımdan sonra bana kalsa hani kesinlikle yükselen burcunu dinlemelisin. Şimdi birçoğunuz e, harekete geçiyor, tamam mı? Harekete geçerken de daha bilinçli bir şekilde e, adımlar atmak istemekte. Sorun istemiyorum hayatımda e, ve sorunları ele alıp artık onları bir çözümlemek ister. Bilhassa bu ikinci, üçüncü kişiler yüzünden yaşadıklarınız var ya sevgili Kova burçları, hepsini böyle bir elemek istiyorsunuz, tamam mı? Bu güzel bir şey. Yani bilinçli bir Kova burcu var. Tamam mı? Hafta başlangıç enerjisinde. Hadi bakalım, devam etmek istiyorum. Şu kartlardan da. Şimdi zaten e, şu kartın güzelliği de şu, daha bilinçli, yoktan var üreten bir Kova burcu var. Eksiği artıya çevirmek isteyen bir Kova burcu var. Adeta döngüler, keza evren sizleri desteklemekte. Ki bu hafta bir dolunay var. Bence e, hani artı yönlerinden de lütfen ama lütfen faydalanınız. Zaten dediğim gibi e, daha bilinçli bir Kova burcu var. Ancak hafta ortasında bu sefer ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Kendi kabuğunuza çekilmek isteyip de bir duraklama dönemi yaşamak istiyorsunuz. Şimdi hayatınızı böyle bir ele alırken de iyice bir düşünüp, tamam mı sevgili arkadaşlar, bir karar almak istiyorsunuz. Geçmişine dair pişmanlığı olan Kova burçları, olan oldu, lütfen önüne bak. Karar alırken neyi hani artık sonlandırman gerekiyorsa lütfen iyice karar al.
Sevgili Kova burçları, bu hafta ortasında alacağınız kararlar gerçekten de çok çok önemli. Kimi hani evliliğiyle ilgili karar alabilir, kimi partneriyle ilgili ya da bir arkadaşıyla, işle ilgili, maddiyat konuları, ne kadar çok daha fazla çalışırsam kazancım daha güzel olur gibi inanılmaz böyle nasıl desem bir şeyler üretmek istiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani artık sorun istemeyen bir Kova burcu var. Sevgili Kova burcu, devam ediyorum. Şimdi e, yaratım enerjinizle ilgili güzel fikirler açığa çıkmakta. Sakral çakradır bu. Ki hafta sonuna doğru artık şu karttan şunu anlıyoruz. Evren sizi çok şahane bir şekilde destekleyecek. Arkadaşlar, müthiş fikirleriniz açığa çıkabilir. Yapmak istediklerinizi yapabilirsiniz. Seçenekler o biçim. Sadece görmesini bilene ama. Bilginiz olsun. Çünkü hani bazı kova burçları da hani istemsizce, tabii ki de yükselen burçla alakalı, küstüm oynamıyorum ya da bıktım artık deyip böyle bir savrulup gidiyor ya, o alandan çık. Bak, hayalleriniz var her birinizin. Öyle değil mi? Sabrettiğiniz o alanlar var ya. Şimdi evren diyor ki hadi bakalım, fırsat bu fırsat. Neyi istiyorsan artık, hani hafta başlangıç enerjisinde böyle birçoğunuz uyanışa geçiyor ya. Artık eylem vakti. Bırakman gereken şeyleri arkanda bırak. Artık önüne odaklanmalısın. Konu ne olursa olsun sizi huzursuz eden alanlardan uzaklaşma zamanı ve der ki kart, akışta kal sevgili Kova burcu. Teslimiyet duygusuyla ilerle. İlahi kaynak her birinizde tabii ki de istemek güzel bir şeydir. Ama fırsatını da bulduğunuz zaman bir eylemlere dökünüz. Anlatabiliyor muyum? Sanki şey de istedim, sanki birçoğunuz artık işinden de sıkılmış gibi. Birazcık sabret. Hani akışta kal. Duruma göre alan da değiştirebilirsin sevgili e, Kova burcu. Evliliğinde sorunları olanlar, partneriyle ilgili sorun olanlar, sevgili arkadaşlar, yaratım enerjiniz hani açığa çıkıyor dedim ya, bence o konuyu da bir ele alınız. Zaten o süreç içerisinde birçoğunuz kendisini de zaten hmm, haksızlık etmiş durumda. Nedir o? Boşluğa düşen kova burçları var. Kendilerini ihmal eden kova burçları var. Sevgi aktarım konusunda hani e, nasıl desem mutsuz olan kova burçları var. Bence o konuyu da bir ele alın derim. Çünkü yakın zamanda da bir dolunay var. Sizleri de güzel anlamda da destekleyecektir. İletişim konusuna bence bu hafta bir önem veriniz. Hani tekrardan bir yapılandırma var. Anlatabiliyor muyum? O taşları tek tek yerine koyabilirsin. Ama yeter ki kendine güven sevgili Kova burcu.
Umarım beğendin. Diğer bir açımda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla kal. Tabii ki de mucize seninle olsun sevgili Kova burcu. Çünkü sen hak ediyorsun bunu. Hoşça kal.